Kim bu herif?
Onu zaten tanıyorsun.
Herkese selamlar arkadaşlar, dizi, film, magazin haberleri ve güncel trend haberlerini, analizini ve yorumlarını yaptığım haber kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup videomuzu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Bu tarz videoların devamı için lafı fazla uzatmadan bu videomuzda Ben Bu Cihana Sığmaz Ama 22 bölümü fragmanı yayınlandı. 22 bölüm aksiyonlu bir bölüm olacaktır. Cezayir ayağa kalkacaktır. Ateş babasının gerçek katillerini öğrenecektir ve peşlerine düşecektir. Firuze Cezayir'e desteğini açıklayacaktır. Cezayir ise Mercan'ı kaçırmak isteyenlerin peşine düşecektir. Bol aksiyonlu bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Cezayir öte yandan Leyla ile yeni bir hayata başlamak isteyecektir. Ateş babasının katillerini öğrendiği için hiç rahat durmayıp onlara kumpas kurmak için harekete geçecektir. Ateş'in babasını öldüren kişi ise manevi babam dediği kişi çıkıyor. Cezayir ile birleşip onlara karşı savaşacaktır. Leyla ise Cezayir için elinden ne geliyor ise esirgemeyerek herkesin takdirini toplayacaktır. Tabi Leyla'nın abisinin katili eşi Cezayir'dir. Bu detayı öğrenecektir ve tepkilerini izleyip göreceğiz. Öte yandan hamile olduğunu öğrendiğimiz Süheyla bebeğini aldırmak için girişimde bulunacaktır. Tatavlalı Cezayir'in mekanına baskın veriyor. Bu saldırıda Kurban Baba'nın köşeye sıkıştığı görülüyor. Bol aksiyon dolu bölümüyle gelen Ben Bu Cihana Sığmazam Salı günü ekranlarda olacak. Herkese iyi seyirler. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videomuzu beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.